Bu yolun sonu uçurum beni mahvediyor. Geceler kahrediyor. Kaçırdım ipin ucunu, seni kaybediyorum. Yeni dank ediyor.
Beni ara sıra kollarının arasına sar. Beni ara sıra geçmişin yarası var al. Beni ara sıra kollarının arasına sar. Beni ara sıra geçmişin yarası.
Gerçekten on yıldır Türkiye'nin en çok konsere giden insanlarından biriyim. Ama bugüne kadar yanımda sizin kadar aklı selim insanlar, yatırım danışmanlarım olmadığı için efendim eli kuş derler. Öyleyiz ama bu demek değildir ki bu bir iki sene içerisinde en azından kafamı sokacağım bire. Bundan sonra sizi tanıdım. Artık yakanızı bırakmam.
Patates kızartma listede yok. Alem diyette görsün. Instagram'da şişman yok. Hep inceler görüyorsun.